Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bütün gizemleri yapacağız. Biraz şey hani bu buraya girip evet girdik. Şimdi bir gizemimiz var. Size bakın. Hatta göstereyim. Allah ya. Yanlışlıkla girdim. Evet arkadaşlar, böyle giriyorsunuz ya. Bakın arkadaşlar, biraz uzun sürüyor. Ben de ama az önce bir oldu. Böyle. Bakın. İlerliyorsunuz. Böyle yavaş olması çok önemli. Bak. Şu kral evine doğru gidiyorsunuz. Kral evine gidiyorsunuz arkadaşlar. Tutturmaya çalışın. Ve o üste alıyorsunuz arkadaşlar. Ya ben neden Backrooms'ta doğdum? Neyse. Bir, iki, ikinci gizemimiz şu. Bakın. Arkadaşlar bu arada okuldayım diye lütfen abonelikten çıkmayın. Bakın. Şöyle. Bekle. Dur. Hı. Hayır ya. Arkadaşlar yapabiliyorum. Ama heh, bir sıkıntım var arkadaşlar. Hı. Evet. Bakın. İkinci gizemimiz bu. Ağacın, bu, bu ağacın üstüne tırmanabiliyorsunuz. Üçüncü gizemi birkaç... Bakın üçüncü gizem şu, Allah. Üçüncü gizem bu olsun. Gidemiyorsunuz ya, buradan gidin. Bakın gidilmeyen yere geldik. Koana. Ama iki kişilik arkadaşlar ne yazık ki Koana gidilmiyor. Hadi. Hayır. Bakın. Dördüncü gizem de şu. İstediğiniz bir şey seçin arkadaşlar. Bakın. Ördek sesi çıkartıyor, gördünüz mü? Ama ben en çok bu ayı seviyorum.
Başka arkadaşlar gizem de var. Hala gizem var. Dolu hatta. Arkadaşlar ee, size bir şey söyleyeceğim. Neydi? Diğer güncellemelerde arkadaşlar yeni sandıklar da gelecek. Hatta şurada bir tane kovan emojisi olacak. E, hatta kalmayıp arkadaşlar bir Trippi Troppi'ye bir tane yeni görev getireceklermiş sanırım. Diğer yerlere de şey getireceklermiş. Sandık getireceklermiş. Bir bazı yerlere falan. Mesela bilmiyorum arkadaşlar. Ha bir de kırmızı hani hızlı yaparsın ya, bunun elması var. Şu altın, dur göstereyim. Yoksa hiç görmeyeceksin. Bakın hani şu elmas var ya, onun kırmızısı çıkacakmış arkadaşlar. Umarım yapabilirsiniz. Daha çok çok da hızlı yaparsanız onu görebilecek misiniz? Bir hatta deneyelim ya. Belki oldu. Allah. Evet gidiyoruz. Dın, dın, dun, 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 dun. Dun, dun. Dur Allah. Burada çok tıkandık. Daha hızlı yapmanın bir yolu var. Bu arada beşinci gizeme geçeceğim. Çok hızlı yaptım. Oo bakın. on kırk bir saniyesinde yapmışım. İyi bakın. Çok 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 iyi. Bakın şuradaki kurtaralım. Hadi. Ya altın olmasın ya. Altın bende var. İstemiyorum altın, elmas istiyorum. Ay bir uğraşalım. Hayır. Ah, kaplumbağanın üstüne atlamaya çalıştım orada. Ama atlayamadım. Ne yazık ki. Hadi hız. Yapmayacağım. Yapmayacağım. İstemiyorum. Bakın. Beşinci gizeme göstereyim. Beşinci gizem aklınızı kaçıracağınız bir gizem. Böyle aklınızı kaçıracağınız bir gizem olacak.
Bu arada arkadaşlar Ertuğrul'la daha fazla videolarımızın gelmesini istiyorsanız hemen abone ol tu- tuşuna basabilirsiniz. Benden söylemedi. Benden söylemez. Ben arkadaşlar yine sizi sizin için çekerim. Abone olmasınız bile. Gidiyorum. Bakın. Beşinci gizem sanırım olmayacak. Şey arkadaşlar çünkü. Neyse. Beşinci gizemi video kapağında göreceksiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. yirminci bölümde böyle olsun. Bay bay.